Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye 2022 Dünya Kupası elemeleri grubundaki mücadelesindeki puan durumuna bu videoda beraber bakacağız. Sonuçları da sizlere aktaracağız. Türkiye ne yazık ki 3-1 öne geçtiği mücadelede Letonya ile 3-3 berabere kaldı. Türkiye 3, Letonya 3, Hollanda 7, Cebeli Tarık 0, Karadağ 0, Norveç 1. Bu şekilde mücadeleler sona erdi. Baktığımızda Türkiye 3 maçta 7 puan. Birinci sırada 5 averajı var. Hollanda'nın 7 averajı var. 6 puanla ikinci. Üçüncü Karadağ 6 puan. Dördüncü Norveç 6 puan. Letonya'nın 1 puanı bulunuyor. Son sıradaki Cebeli Tarık'ın da puanı bulunmamakta. İlk 5'te bu şekilde yer alıyor. Cebeli Tarık'ın dediğimiz gibi herhangi bir puanı bulunmamakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.